İncelet nokta com'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir deneyim videosuyla sizlerleyiz. Geçtiğimiz günlerde kutu açılışını yaptığımız Huawei FreeBuds Lite'ın bir haftalık yaklaşık deneyiminin ardından neler hissettirdi, son kullanıcıdaki karşılığı nedir? Onu dilimiz döndüğünce sizlere anlatmak için buradayız. Şimdi hazırsanız başlıyoruz. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde Huawei bir kampanya başlatmıştı ve bu kampanyanın duyurularını da birçok medya kuruluşu gibi bizler de incelet nokta com'da sizinle paylaşmıştık. Birçok üründe piyasa fiyatlarının çok altında değerle bulabileceğiniz Huawei ürünleri satışa çıkmıştı. Onlardan bir tanesi de Huawei FreeBuds Lite'tı. Huawei'in verilerine göre yaklaşık altı yüz lira olan Huawei FreeBuds Lite, yani şu gördüğünüz arkadaşlar, o güne özel, o gün şartlarına özel yüz doksan dokuz liraya alıcı buluyordu ve ben de ilk gün saat yirmi birde başlayan kampanyada şansımı denemiş ve bir adet Huawei FreeBuds Lite'ı satın almıştım. üç iş günü içerisinde de teslim etmiş, edeceklerini söylemişlerdi. Pazartesi gece sipariş vermiştim. Çarşamba günü öğlen saatlerinde elimdeydi cihaz ve işte o günden bugüne de cihazı kullanıyorum. Neler hissettirdi, bana neler yaşattı, aslında bir haftadan da uzun bir zamandır kullanıyorum cihazı ve karşı tarafa geçen hissiyatı nasıl, onu daha iyi anlamış durumdayım ve sizlere anlatmak için de hazır bulunuyorum. Dilerseniz cihazın teknik verilerine şöyle kısaca bir bakalım, ardından da deneyimimi anlatayım. Ama öncesinde eğer kanalımıza abone değilseniz incelet nokta com YouTube kanalımıza abone olursanız, içeriklerimizi beğenir paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Şimdi Huawei'in verilerine göre arkadaşlar bu elimde görmüş olduğunuz her bir kulaklık beş buçuk gram ağırlığında. Yani beş buçuk gramı nasıl tarif edebilirim? Çok zor bunu tarif etmek ama oldukça hafif olduğunu anlayabilirsiniz ve taşıma çantaları, şarj kutusu aslında kırk beş buçuk gram da bu. on bir gram bu ikisi, kırk beş buçuk da bu. Ne yaptı? elli altı buçuk gram gibi bir şey.
Sen inceleme, incelet.
Toplamda elli altı buçuk gram olan bir tam kablosuz kulaklıktan bahsediyoruz arkadaşlar. Bunun iki tane rengi var. Bir tanesi siyah, bir tanesi beyaz. Kampanya döneminde siyaha hiç denk gelemedik. Sadece beyazı buldum, alabildim. O kampanya ile ilgili de zaten arkadaşlar hani birçok kişi alamadığını bana sosyal medyada ya da işte YouTube'da yorumlarda vesairede bildirdiler. Onu da söylemiş olalım. Şimdi bunun bataryasından bahsedeceğiz size. Her bir kulaklığın elli beş miliamperlik bir bataryası var. Taşıma çantasının, yani şarj kutusunun da dört yüz on miliamperlik bir bataryası var ve yedi milimetrelik dinamik sürücüyle servis edildi bu cihaz. Peki bu teknik verileri bir tarafa bırakırsak, yani I P X dört sertifikası, işte su damlacıklarına, elini yüzünü yıkarken dışarıda yağmur yağıyorsa vesaire, işte spor yapıyorsun, terledin, kulağından damlacıklar çıkıyor, terler çıkıyor.
Bu cihaza zarar vermiyor ama bununla hani yüzmeyi düşünen de var mıdır bilmiyorum. Bir saat gibi değil, hani kulaklıkla bir insan niye yüzsün ki zaten? Bence yeterli ölçüde bunu sağlamış bulunuyor. Cihaz kullanırken bize ne sağlıyor arkadaşlar? Bir kere eğer bir Huawei ekosistemi içerisindeyseniz, aynı şeyi Apple da yapıyor biliyorsunuz. İşte bilgisayarınızı bir işte bir MacBook, saatinizi Apple Watch, işte iPhone telefonunuz, kulaklığınız vesaire bir ekosistem içerisinde kullanırsanız ciddi avantajlar sağlıyor. Huawei de bu yolda ilerlemiş, onu anlıyoruz. Ee, ben de şu anda Huawei P yirmi Pro var. Çok uzun zamandır kullandığım kişisel cihazım. Ee, Huawei FreeBuds Lite'ı aldım. Bir de Honor'dan denemem için gelen Magic Watch iki var arkadaşlar. Ee, bunu da deniyorum. Üçü bir arada bir Huawei ekosistemi oluşturdular ve ben ev içerisinde çalışırken çok mutluyum. İşte telefonumun şarjı bitiyor, bir yere şarja takıyorum. Açıyorum Bluetooth'umu, Wi-Fi'ye bağlı zaten. Eğer kapsama alanı içerisindeysem ki hani biz e, çok büyük devasa evler, evlerde yaşamadığımız için telefonu makul bir yerde şarj ediyorsanız evin her tarafında kapsayabiliyorsunuz. E, bildirimlerimi saatimden alıyorum, kulaklığımla konuşabiliyorum, buradan aramalar yapabiliyorum, kulaklığı kullanarak konuşabiliyorum. Yani gün içerisinde telefon yanımda olmasa da rahatsızlığını hissetmiyorum. Tabii bu koronavirüs nedeniyle dışarıdaki normal hayatımızı şu an yaşayamadığımız için dışarıda kullanırken de bana ne gibi faydalar sağlayacağı açıkçası çok kestiremedim. Ev içerisinde duvarların kalın olduğu noktalarda bazen iki üç oda yana geçtiğinizde sesle ilgili kesintiler yaşatabiliyor, bağlantının kopması gibi şeyler yaşayabiliyorsunuz ama işte birkaç dakika içerisinde geri döndüğünüzde arkadaşlar yeniden otomatik olarak bağlanıyor ve hayatınıza kaldığınız yerden devam ediyorsunuz. Cihazı aldığımızda bir güncelleme paketi vardı. O güncelleme paketini de işte bu uygulama vasıtasıyla kurduk. FreeBuds Lite diye bir uygulama var. İki tane seçenek var zaten. Bir tanesi Check for Updates, yani güncellemeleri kontrol et anlamında. Ee, bir de işte ıvır zıvırı gösterdiği bir sekmesi var. Bir işe de yaradığı yok o tarafın. Sadece güncellemeleri kontrol ediyorsunuz. O günden bugüne de ekstra bir güncelleme de gelmedi. Şimdi bu cihazla neler yapabiliyoruz size şöyle bir anlatalım arkadaşlar. Şimdi cihazın kutu içerisinde bir kere sol tarafı, şu önde kalan yer sol, şu sağda içeride kalan. Niye bunu böyle yapmışlar diye düşünürken işte sağ elinle sağ kulaklığa götürmek daha kolay ya. Sağ buradan çekip böyle çat diye oturtup işte solu da sol elinle alıp daha rahat oturtabilmen için aslında tasarım dili anlamında faydalı olduğunu görüyoruz. Kutu üzerinde zaten göstermiştik. Tek bir buton var. Bir de şarj girişi var. Micro U S B ile şarj oluyor. Tabii cihazla ilgili yapabileceğim eleştirilerin başında gerçekten micro U S B ile geliyor olması geliyor. Hani artık U S B tip C ile geliyor olmasını beklerdim daha hızlı şarj için. Gerçi cihaz kutusu bir saatte şarj oluyor ve bayağı bir süre aslında cihazı kullanabiliyorsunuz. Rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Şimdi bir güzel tarafı şu. Onların da detaylarını size şöyle yakın kameraya gelelim ve anlatmaya başlayayım.
Şimdi cihazın ne kadar hızlı bağlandığını şuradaki bağlantı kısmına baktığınızda anlayacaksınız arkadaşlar. Hemen oraya kapağını açar açmaz bir bağlantı ikonu gelecek. Gördüğünüz gibi hemen bağlandı ve orada da bize pil durumuyla ilgili bilgiyi gösteriyor. Ama gelin görün ki bu gösterdiği bilgi arkadaşlar, yani pilin derecesini, işte kaç kaldığını, sayısını, şununu bununu göstermiyor. Bu ekrandan dolayı da böyle parlıyor. Peki cihaz başka neler yapıyor ile ilgili de size gösterelim. Şimdi kutunun kapağını kapattığımızda şunu yaklaştırayım. Hemen bağlantıyı koparacak. Bakın. Gördünüz. Evet. Belirli bir süre bekliyor ve bağlantıyı koparıyor. Yeniden açtığımda da bakalım ne olacak. Bu arada tek elle aç, açamıyorum ben bunu arkadaşlar. Şu ters açayım. Siz şuna bakın. Kapağını açtım. Gördüğünüz gibi bağlandı ve hemen kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Şimdi gelin diğer özelliklerine de şöyle bir bakalım. Gördüğünüz gibi iki kez sağ kulaklığa tıklamamla müziği durdurup yeniden başlatabiliyorum. Ve kulaklığın bir tanesini çıkardığımda da otomatik olarak duruyor. Dilerseniz kulaklığı takayım, sağ tarafa çift tıklayayım ve yeniden başlatayım. Şimdi kulaklığın bir tanesini çıkarıyorum ve müziğin durduğunu göreceksiniz. Gördüğünüz gibi müzik durdu. Bunu da nasıl sağlıyor arkadaşlar? Şurada görmüş olduğunuz kızılötesi sensörlerle kulağın içinde mi yoksa dışarıya mı çıktığını anlamış oluyor ve buna göre de müziği durduruyor. Fakat gönül isterdi ki aha da bu kulaklığı böyle taktığımda yeniden başlasın ama hayır, başlamıyor. Diyor ki iki kez daha dokun arkadaş bana, ben başlayayım. Tabii şöyle de bir şey var. Onu da söylemek istiyorum size. Bunun kötü taraflarından bir tanesi, evet, bir ses gecikme süresi var. Maalesef var. Ve mesela bir oyun oynuyorsanız sizi zorlayabilir açıkçası. İşte bir P U B G oynadığınızı düşünün. Düşmanın ayak seslerini duymak istediğinizde, attığınız kurşunun sesini duymak istediğinizde ya da neyse işte futbol oynuyorsanız topun sesini duymak istediğinizde rahatsız edebiliyor sizi. Geriden geliyor, geç geliyor. O da işte Bluetooth teknolojisinin eski bir versiyonda kalmış olmasından kaynaklanıyor. Böyle bir sorun yaşatabiliyor. Fakat sevdiğim güzel bir özellik oldu arkadaşlar. Mesela şu sol tarafı bir kaldırayım. Sağ tarafı takayım yeniden kulağıma. Bakın şimdi bir selfie alacağım. Bu selfie'yi kulaklığımla alacağım.
Sen inceleme, incelet.
Sen inceleme, incelet.
Sen inceleme, incelet.
Bay bay. Sen inceleme, incelet. Sen inceleme, incelet. Sen inceleme, inceleme.
Sen inceleme, incelet.
Arkadaşlar bir selfie çekmek istiyorsunuz. Cihazınızı da biraz daha uzağa koyayım da daha geniş açıdan alayım, etrafımda kalabalık var dediğinizde şu iki kere tıklama hareketi var ya, müziği durdurmak için ya da başlatmak için. Onu yaptığınızda bakın ne yapacak. Gördüğünüz gibi hemen selfie'mi çekti ve işte el titremesi, telefonu titretme gibi şeylerle de uğraşmayacağınız için daha iyi sonuçlar alabilirsiniz. Bir kez daha göstereyim isterseniz. Bakın sadece iki kere tıklıyorum. Gördüğünüz gibi selfie çekiyor. Bluetooth mesafesinin yettiği yerlerde bunu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Benim bu cihazda beğendiğim özelliklerden bir tanesi bu oldu. Eleştiri noktalarından bir tanesini söyleyeceğim şimdi size ve videoyu da burada sonlandıracağız artık. Cihazla ilgili söyleyebileceğim olumsuz şeyleri şöyle bir sıralayayım size arkadaşlar. Dediğim gibi micro U S B ile geliyor olması benim için olumsuz özelliklerden birisi ama hani böyle yandım bittim bir şey de değil. Hala bu kabloları rahatlıkla bulabiliyoruz ve şarj edebiliyoruz ama gönül isterdi ki tip C ile gelsin. İkincisi Bluetooth dört nokta iki desteğiyle geliyor. İsterdim ki hani beş ile falan gelsin ki o tepkime süreleri, gecikme süreleri falan daha aza inmiş olsun. Bir rivayete göre FreeBuds üçte ciddi anlamda düştüğü söyleniyor mesela bunun. Ama bana çok uzun zamandır Huawei'den herhangi bir cihaz gelmediği için net bir şey de söyleyemeyeceğim arkadaşlar. İşte kendi imkanlarımla alabildiğim cihaz bu oldu. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Videonun altında yorumlar yazıyorsunuz. Instagram'dan, Twitter'dan bana mesaj atanlar var. Bunların arasında iki tip temel soru var. Bir tanesi diyor ki bu cihazı bana kaça satarsın? <laughs> Bir durun arkadaşlar. Cihazı falan satmıyorum. Bunu kullanmak için aldım. Bir garip soru da şu oldu. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Anlayamadım tabii. Ne yapmaya çalışıyorsundan kasıt nedir? Sordum. Neyi anlayamadığını merak ettiğimi söyledim. Ben bu cihazı altı yüz doksan dokuz lira verdim. Benim gibi binlerce kişi de altı yüz doksan dokuz lira verdi. altı yüz aldı. Sen bu cihaza iki yüz lira derken neyi kastediyorsun? <laughs> Ya bunu bana sormayacaksın. Kampanyayı yapan bu markanın kendisi, Huawei'in kendisi kendi cihazına iki yüz lira bedel biçiyorsa, bunu iki yüz liraya satıyorsa senin kaç lira verdiğin maalesef benim problemim değil. Ha gelelim bu cihazı ben satın alacak olsaydım ve altı yüz doksan dokuz lira gibi ya da altı yüz lira gibi bir etiketle olsaydı ve ben bu bedeli ödeyip almış olsaydım pişman olurdum arkadaşlar. Gerçekten bu bedeli etmeyeceğini düşünüyorum. Evet, Huawei'nin hangi gerekçelerle, ne tip işte argümanlarla bu fiyatı belirlediğini bilmiyorum.
Ama benim nazarımda bu cihazın ettiği edeceği yani üç yüz elli lira falan olsun. İşte kampanyayla da iki yüz elliye falan alırsan iyi. Yani bu cihazı herhangi bir yerde üç yüz lira ve altına buluyorsanız evet güzel, çok kullanışlı, başarılı, iyi bir cihaz ama altı yüz lira, yedi yüz lira gibi bir bedeli edecek cihaz değil. Huawei yetkilileri bilmiyorum nasıl değerlendiriyorlar ama ben görüşlerimi söylemek zorundayım. Hani bir yerden bu cihaza yedi yüz lira verip alacaksanız almayın arkadaşlar. Net söyleyebilirim. Başka markalara bakın. E, Galaxy Buds'la ilgili kıyaslamaları sordunuz bana. Onlarla ilgili de cevap vereyim. Galaxy Buds'ı kulağımda çok daha iyi hissediyordum. Şimdi benim kulak yapım biraz değişik. Yani ben de rahatsız oluyorum artık bundan. Mesela takıyorum işte FreeBuds'ı. Sol tarafını takıyorum arkadaşlar şöyle. Hiçbir sorun yok. Çat diye oturuyor ve hiç rahatsız etmiyor beni. Sağ tarafı takıyorum. Bir süre sonra gevşemeler başlıyor ve gevşeyip dışarıya kendini atmaya başlıyor. Aynı silikon ucu kullanıyor olmama rağmen böyle rahatsızlıklar yaşatıyor. Ama bu benim kulağımla alakalı bir yapısal sorun olabilir. Onun için bir şey söyleyemiyorum sizlere. Bir başka söyleyebileceğim şey, evet, Galaxy Buds'la arasında telefon konuşmalarında çok ciddi fark var. Hani Galaxy Buds'ta karşı taraftan gelen sesi çok net duyuyordum. Huawei FreeBuds Lite'da da kesinlikle çok net duyuyorum ama işte Samsung Galaxy Buds'la telefon görüşmesi yapacaksam e, o cihaz şurada bittiği için, kulağın tam içinde gömüldüğü için, şöyle bir uzantısı olmadığı için arkadaşlar e, burada da bir mikrofon uzantısı işinize yarıyor, işte ağzınıza daha yakın oluyor ve ikinci bir mikrofonu koyuyor. Sesiniz çok daha iyi gidiyor karşı tarafa. Fakat yine çok gürültülü bir ortamdaysanız, yüksek ses varsa karşı taraf sesinizi almakta bazen güçlük yaşayabiliyor. E, bu da normal. Yani bu fiyat seviyesi için ve Bluetooth dört nokta iki tarafında olan bir cihaz için ki e, henüz yani bu iki bin yirminin bir cihazı da değil, iki bin on dokuzun cihazı olarak da değerlendirebilirsiniz. E, iyi bir sonuç veriyor ama hani bu cihazı ben satın alacağım diyenler için üç yüz lira ve aşağısında buluyorsanız satın alın. Mesela ben iki yüz lira verdiğim için çok keyifliyim. Hiç rahatsız olmuyorum. Hiçbir şey gözüme batmıyor. altı yüz lirayı verseydim çok pişman olurdum. Onu söyleyebilirim. Pekala, bir incelemenin daha sonuna geldik. Eğer videomuzdan memnun kalmışsanız lütfen videonun aşağısındaki beğen tuşuna basın ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Eğer benim atladığım bir nokta varsa, cihazla ilgili sormak istediğiniz şeyler varsa yine videonun altında yorumlar kısmından bunu bana ulaştırabilirsiniz. Bildiğim bir şeyse cevaplandırmaya çalışırım. Ve sizin tespit ettiğiniz bir kullanım kolaylığı varsa da lütfen onu da aşağıda yorumlarda paylaşın. Bu cihazı alanlar, almak isteyenler yorumlarınızdan faydalansınlar. Bir başka incelet nokta com videosunda görüşünceye kadar. Hoşça kalın.